Mitolojisine giriş. Hazır mısın? Roma mitolojisi, tanrıların ve tanrıçaların büyüleyici dünyasına açılan bir kapıdır. Jüpiter, gökyüzünün kralıdır ve Zeus ile özdeştir. Adaletin ve düzenin koruyucusu olarak bilinir. Juno, Jüpiter'in eşi ve evliliğin koruyucusudur. Onun öfkesi, ihanete uğrayanların korkulu rüyasıdır. Neptün, denizlerin tanrısıdır ve Poseidon'un Roma versiyonudur. Elindeki üç dişli mızrak olan Trident ile dalgaları ve denizleri şekillendirir. Mars, savaşın tanrısıdır ve Ares ile benzer özellikler taşır. Cesur savaşçılar onun adına mücadele eder. Roma'nın kalbi olan Capitol Tepesi, tanrılara adanan görkemli tapınaklarla çevrilidir. Yeraltı dünyası ise karanlık ve gizemli bir alemdir. Ruhlar burada ebedi bekleyişlerini sürdürür. Roma mitolojisi, insan duygularını ve doğanın güçlerini bir araya getirir. Bu tanrılar Roma halkının yaşamında büyük bir etki bırakmıştır. Eğer bunun gibi mitolojik bilgiler ilgini çektiyse beğen, takip et ve yorum yap.